Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 4 yıldır sağlıkla ilgili her perşembe günü önemli konularda yayın yapıyorum. Bu haftada ben size bebeklerde, çocuklarda kulak ağrısını nasıl anlarsınız bunu anlatmaya çalışacağım. Kulak ağrısının en sık nedeni akut otitis media, yani orta kulak enfeksiyonu. 6 aydan önceki bebeklerde pek görülmez. Kış aylarında sık olur. Belirtileri nelerdir? Genellikle kulak enfeksiyonundan önce birkaç gün gripal enfeksiyon belirtileri, yani burun akıntısı, ses kısıklığı, öksürük, ateş gibi belirtiler vardır. Arkadan orta kulakta iltihabın gelişmesi, kulak zarına basıyla, kulak zarı çok hassastır ve şiddetli bir ağrı oluşur. Diş ağrısı gibidir. Buna bağlı bebekte ani başlayan bir ağlama krizleri, uykudan uyanma, huzursuzluk gibi belirtileri olur. Ve bebek bunu kulağını tutarak, kulağını devamlı böyle karıştırarak size belli edebilir. Büyük çocuklarda kulağının ağrıdığını söyler. Bu kulak ağrısı iltihabın iyice basınç yapması, kulak zarının delinmesiyle iltihap akınca bir anda kaybolabilir. Bazı çocuklarda işitme kaybı olabilir. İşitme kaybının küçük bebeklerde seslenince çabuk reaksiyon vermemesini, yine büyük çocuklarda seslenince yine duymamasıyla anlayabilirsiniz. Ağrıya neye gelir? Ağrı kesici veriyoruz. Yine kulak burun boğaz hekimi ve çocuk hekimleri bunun tedavisini yapıyor. Ve doktorunuzun önerisiyle yine tabii balon şişirme, sakız çiğneme hareketleri de büyük çocuklar yapabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayatta iki tane şey var, paylaştıkça çoğalan: sevgi ve bilgi. Lütfen bu bilginin yayılması için sosyal medyadan paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğen yapmayı lütfen unutmayın. Diğer videolardan anında haberdar olmak için zil sesini lütfen tıklayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla, hoşça kalın.